Ayrılık, ayrılık sonradan, sonradan kor yavaş yavaş. Bende bir resmi var, yarısı yırtık. 10 yıldır evimin kapısı örtük. Garip, bir de, bir de sarhoş oldu mu artık? Bütün sırlarını, bütün sırlarını der yavaş yavaş. İşte hancı, ben her zaman böyleyim. Öteyi ne sen sor, ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehi neyleyim. Şu bizim hesabı gör yavaş yavaş. Şu bizim hesabı gör yavaş yavaş, yavaş yavaş. Eyvallah, çok sağ olun.